Evet arkadaşlar, hepinize merhaba tekrardan ve yeni figürüm geldi ve onun kutu açılımıyla beraberim. Zaten başlıktan da görmüşsünüzdür hangi figür olduğunu, o yüzden çok uzatmayacağım. Karşınızda Venom. Filmin figürü. Çok güzel bir kutu dizaynı var. Zaten önden görüyorsunuz, buradan gözüküyor. Yanlarda Venom'un suratı var, iki yanda da. Arkada figürün görünüşü var. Yukarıda Venom yazıyor ve şurada da Venom yazıyor. Ve kutu bu kadar. Şimdi haydi figürü incelemeye geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Venom karşınızda. Öncelikle şunu belirteyim, bu beklediğim kadar güzel bir figür değil. Yani figür olarak güzel, fakat dünden beri canımı sıkan bir şey var. Dün geldi bu ve dünden beri canımı sıkan şey şu. Ayakta durması için bayağı uğraşmanız gerekiyor. Çünkü ayakları zaten gördüğünüz gibi parmaklı bir şekilde geliyor. O yüzden bayağı uğraşmanız gerekiyor. Öne doğru ağırlık vermeniz gerekiyor. Yoksa dik durunca hemen arkaya düşüyor. O yüzden şu an böyle pozladım. Ve rafıma henüz nereye koyacağımı çözemedim. Çözdüğüm anda yeni raf videosu da gelecek. Ama dilli kafası böyle bu arada. Bir kafası daha var, onu da göstereceğim. Buradan gördüğünüz gibi beyaz damarlar geçiyor. Çok güzel boyamışlar ve o boya, bakın burada da var. O boyaları çok güzel yapmışlar fakat dediğim gibi ayakta durması sıkıntı. Şimdilik duruyor ama bak göstereyim hatta, dikleştirdiğim anda arkaya düşüyor. Evet arkadaşlar, diğer kafasıyla da böyle ve diğer elleriyle böyle. Daha deminki elleri şu pençe elleriydi. Bir de yumruk elleriyle birlikte geliyor. Bunun elleri ve parçaları ekstra göstermedim çünkü kamerayı çıkarıp onları gösterip sonra bunları göstermek tekrar zaman alıyor. O yüzden onları göstermedim. Fakat gördüğünüz gibi bu kafası da böyle. Ben açıkçası iki kafayı da sevdim ve normalde bağıran kafaları her zaman tercih ederim. İşte Wolverine'de, Black Bolt'ta hep bağıran kafayı tercih ederim. Beta Ray Bill'de bile kafayı bağırttım. Yani ondan kendim bağırtabiliyorsun, onu yaptım. Ama sanırım bu Venom'da bu kafayı tercih edeceğim gibi. Ama bunu da tercih edebilirim. Çünkü dil detayı bakın abi. Dili efsane. Dili çok iyi, çok güzel işlemişler. Dişleri bu sağ elimdeki kafada dişleri iyi. Bunda dişlerde biraz pürüz var şuralarda ama o çok sıkıntı değil bence. Ve gerçekten güzel bir Venom ve dev gibi bir Venom. Şimdi boya geçmeden önce bu Venom'un ne yapabildiğini size göstereyim.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Kafa rotasyonu çok iyi değil. <laughs> Bu kadar kalkıyor ve bu eğilmek zorunda bırakınca çok güzel olmuyor. Şöyle duruyor ama yani o kadar fazla bir kafa rotasyonu yok. Yukarı çok kalkamıyor. Aşağı, en aşağı kadar iniyor. Yana falan çok güzel dönüyor. Ayaklarında şöyle bir sıkıntı var. Ayakları en öne bu kadar gidebiliyor. Yani şuralara kadar çıkamıyor ve bence o çok büyük bir sıkıntı. Çünkü pozlayamıyorsun. Dik duramamasının sebeplerinden biri o. Pozlayamıyorsun yani. Ama bu şekilde çok güzel dönüyor da bu dönmesi ne işime yarar bilmiyorum. Ama gene güzel bir figür. Beklediğim kadar iyi olmasa da gene de gerçekten figür standartları açısından güzel bir figür. O yüzden memnunum. Şunlara da bakın işte. Allah, kafa çıktı. Evet. Geri de o kadar gitmiyormuş. Kafa çıkınca bunu öğrendik. Ama onun dışında rotasyonu pek iyi olmasa da heykel gibi koyup durabilir yani. Güzel bir figür. Şimdi boy kıyaslamasına geçelim. Arkadaşlar, gördüğünüz Kaptan Amerika. Şimdi Venom'u koyacağım ama bırakmayacağım. Çünkü dik koyunca dediğim gibi düşüyor. Ama şöyle bir boy skalası var. Yani ne kadar dev olduğunu görebilirsiniz Venom'un. Arkadan da böyle gözüküyor. Kaptan Amerika'nın arkasından bayağı büyük gözüküyor. Yani gerçekten dev gibi bir figür. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım bu figürü beğenmişsinizdir. Bir daha ne zaman alırım bilmiyorum ama büyük ihtimalle bu Disney Plus ve Super Villains serilerini almayı bekleyeceğim. Super Villains'tan Doctor Doom'u almayı, Disney Plus'tan da Wanda'yı almayı planlıyorum. Belki Kaptan Amerika'yı da alabilirim. Ama şimdilik hoşça kalın. Umarım figürü de beğenmişsinizdir. Ben gerçekten beklentilerimi tam olarak karşılayamasa da figür standartlarına göre ve Marvel Legends standartlarına göre çok güzel bir figür. Hem vücut yapısı, boyu harika. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın.